Ben yemedim.
Bak zıpladım, iki saat sonra atlıyor.
La atla, at, madem senle gelmiyoruz haber versene ki.
Köprüde ben de şey yapamadım. Bu kimle sıkan? Daha inmedik ama bir dur.
Ne yaşadım ben ya?
Aha buggy. Dur lan, dur lan.
Kadir ne yaptın la? Var mı adam senin orada?
Yok. Ben tepede bir pusu şeyindeyim, düşüncesindeyim. Dursun diye sıktım da durmadı.
Kante sen
Farmda
Araba yok.
ne yapıyorsun la orada deli?
canavar pususu yapıyorum lan. Sen şey al gel istiyorsan.
Araba varsa alın beni la. Bende araba yok.
Motor var, motorla geliyorum.
Bakayım. Yok. Yolda araba yok.
Canavarı açmaları lazım la. Gelen olmaz mı?
Olabilir, olmayabilir.
Aha bir tane daha araç geldi yanıma. Gitme la. Çok güzel çarptı da.
Bekleyeceksek koy la kenara. Heh.
Koydum koydum.
Aha. Elemanın biri indi.
Vur la. Ana sen bayıldın sandım ha.
Geliyor al geliyor. Lan orada vurma canavar.
Ana adam diğer köprüde öldü la.
Kovalala kovalala. Canavar üçüncü şahıs yapıyor. Abi şaka mı ya? Üf.
Diyeyim.
Tamam yargıç bay bay. Aa kankaları geliyor. Yerimi bilmiyor, biliyor mudur acaba? Bilmiyordur bence.
Hadi gidelim la. Gel gidelim.
Bitirmeseydim la. Sen nereye gidiyorsun?
Bitirmesen yerini görürdü la. Info verirdi.
Yok la. Şey. Onu da araçta vurulurdu da.
Biz tepede durak mı?
Ee, yanıma da gelebilirsiniz. Şu an bir kişi var şeyde. Şurada canavarların orada. Arkadaşının lootuna mı bakacaksın? Canavar mı vuracaksın? Ha canavar vurdu. Acaba takım arkadaşı değil mi lan? Vurla canavarı. Sandığa bakarsa vururum. Hı, geliyor. Sandığa bakacak. İkinci al. <laughs> Mal çıkamadı. Yapacağın iş. Bir daha dene la. Moralini bozma. Aa arka biri daha geldi. İki oldu bunlar. Bunlar birbirleriyle kapışacak herhalde. Düş Aa düşmüş. Pink'ten düşmedi sandım var ya.
Bir sikim görünmüyor.
Bir kişi şunun arkasında. Baygın.
Ben gidiyorum bir.
Tutan var mı acaba la?
Varmış.
Kim tutan mı var? Yo tutmuyor. Sürünüyor bak. Aa orada orada orada.
Öldürdün herhalde onu da şimdi Kadir.
Yok yok yok. Heh öldü.
Artık.
Ben aldım la A V M'yi. Az şov yap.
Dümdüz gidersen drop'a gidiyoruz la.
O zaman dümdüz gideyim, drop'a gidelim.
Zaten. Araç gidiyor önden.
Ev dolu mu? Aa, tepe dolu.
Oo, iki araba birbirini kovalıyor.
Sağımızda var. Yanıyor la araç. Tüh. Bize geliyor.
Oyun dondu.
İndim mi arabadan ya? İnemedim.
Nereden sıkıyor? Siz bilirsiniz, alana gidelim olur.
Ne alına gidek.
Hadi gidelim.
Bak, size sıkıyor.
Aa bak.
Buggy.
Kanka adam yüzüyor. Şuna bakın.
Marked a location.
İşaretim gelmiyor mu?
Yok, şimdi geldi.
Tamam.
Helal. Lan nereye gittin? Buggy. Öldü.
Hmm.
O tepe bana sıkıyor.
Ha buradan geliyorlar, buradan geliyorlar.
Öldü. Aa, biz yine alanda değiliz lan sanki. Alanda mıyız?
Alandayız, alandayız. Ben alandayım. Burası ucu alan. Kulübe var bak, şu kulübe var.
Watch out!
Allah Bremen.
Ben şurayı bir kalkanlayacağım. Önümüzü.
Ben de şuraya bir atayım şöyle de.
Lan ya. Tam oraya bakıyordum lan Emir.
Siz oraya oynayın, ben sola bakıyorum hakikaten.
Alan geliyor şimdi.
Ben bir tık yaklaşıyorum ya.
Solda
Aa, gerek yok, gerek yok.
ay alan alandayız.
Hiç, hiç gerek yok da bayıldım.
Yapma ya.
Tek at.
Tutabilir. Şuradan girersin lan. Gir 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 gir
Ben
Tekliğe gidin.
gir.
girerim galiba. Giremiyorum, kalkana takılıyor.
Kır kır kalkanı kır. Kalkanı yumruklasana.
Şu an şeyim la. Burada iyiyim de sizi vurabilir. Çıkmıyor değil mi?
Allah'ım yarabbim.
Tutuyor mu?
Şu kalkanı, şu kalkanı yumrukla la Emir.
Görüyor ya. Ha kırdı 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 tamam.
Gel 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 gel, tamam kırdım, gel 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 gel.
İki kişi kalmış.
sekiz x attım.
Ha geliyor biri.
Ama üçümüzün yan yana olması
Geliyor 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 bak.
Kalkan atmış. Alanı bize verip verip duruyor. Ben bir kalkan... Aa, açıldım.
bayıldı.
Oynayalım la. Tek kaldı.
Helal, çok güzel.
Ya.
Elinize kolunuza sağlık.